Kolay gelsin hocam.
Teşekkür ederim Latifçim.
Hocam stop farını sökmüşsünüz.
Evet, müşterimize muayeneden geçememiş. Bu L E D bir far bu.
On bir buçuk milyar istemiş.
on bir buçuk milyar istemişler. Biz de on bir buçuk milyar istemiyoruz da. Bir şeyler isteyeceğiz tabii. Alperen bas. Evet. Şu anda stop lambamız yanıyor. Bırak. Bas. Bırak. Aracımız iki bin on altı model Honda C R V dizel.
Evet hocam, şu anda L E D'i yaptık galiba. Ama siz yine bir şeyle uğraşıyorsunuz.
Şu anda müşterimizin bagajın otomatik açılıp kapanmasıyla ilgili bir şikayeti var. Yaptığımız inceleme sonucunda şu ayağın sallandığını fark ettik. Motorun olduğu yerdeki otomatik bagaj açma motorunu. <laughs> Şurada şurayı görebiliyor musun Latifçiğim? Araya doğru gir. Bak. Birinci vidayı yakalıyorum.
Evet, görünüyor şu an.
Yakaladım. Evet, geliyor. Evet, birinci vidayı aldık. Şimdi bir vida daha var sanırım orada. Evet. İkinci vidayı da alıyorum. Evet arkadaşlar, bu araçta kaza, bela herhangi bir şey yok. Vidalar gevşemeye bağlı bir şekilde sökülmüş diye tahmin ediyorum. Bundan dolayı şu parça oynuyor ve bagajı kaldıramıyor, kasılıyor. Şimdi vidanın biri üstte, şu noktada kalıyor. Göstereyim şurada. Hemen şu üstte kalıyor. Biri de şu bölgeye giriyor.
Hı hı.
Şuraya ve sırta doğru dayanacak. Başınıza böyle bir şey gelirse suçlular bunlar. Biz takipte kalın.
Evet hocam, freni ve bagajı yaptınız herhalde.
Frene bas. Evet, bagajda kaldı. Bırak. Aracımız kullanıma hazır. Biz takipte kalın.